Arkadaşlar, benimle inanılmaz deneyler yapmaya ve yeni bilgiler öğrenmeye hazır mısınız? Bugün yapacağımız deney... Hadi başlayalım. Kılçık, ne yapıyorsun böyle? Piyano mu çalıyorsun? <laughs> Duymuyorum ama yaptığını görebiliyorum. Peki sana sesi duyabilmenin yanı sıra görmenin gerçekten mümkün olduğunu söylesem bana inanır mısın? Evet, mümkün. Sana bunu bir deneyle gösterebilirim. O zaman sana bu deney için ihtiyacımız olan malzemeleri söylüyorum. Kase, streç film, granül şeker pasta süsü, bisiklet kornası. Önce kasenin yüzeyini streç filmle gergin bir şekilde kapla. Ardından granül parçalarını bir kaşık yardımıyla yüzeye yavaşça yay. Ses çıkarmaya başlayabiliriz. Kılçık, kornayı denesen daha iyi olabilir. Kornayı yüzeye yaklaştırarak çal bakalım ne oluyor? Yüzeydeki granül parçaları sesten dolayı hareket etmeye başlıyor. Ses havada dalgalar halinde yayılır ve somut olarak cisimleri hareket ettirebilme özelliğine sahiptir. Granül parçaları ise o kadar hafiftir ki herhangi bir ses şiddetine maruz kaldıkları zaman etkilenir ve hareketlenirler. Gördün mü Kılçık? Sesi duyabildiğimiz gibi görebildiğimizi de söylemiştim sana. İstersen daha sonra daha büyük ve yeni ses deneyleri yapabiliriz. Bravo Kılçık! Bir deneyi daha başarıyla tamamladın. İşte başarıyla tamamlanmış bir deney daha. Bir sonraki deneyimizi kaçırmamak için Balık T V'ye abone olmayı unutmayın. Öğrenmeye devam edelim. Hoşça kalın.